Yeryüzünde en güzel kimler güler? Tabii ki çocuklar güler. Peki çocuklar nasıl güler? Ya bir çocuk neye güler? Mesela bir sabun köpüğünün patlamasına gülebilir bir çocuk. Bir balon verirseniz güler mesela çocuk. Gıdıklarsanız güler. Koltukta zıplayınca güler. Küçücük şeylerden mutlu olup her şeye gülebilir çocuklar. Bazen bazı çocukların gülüşleri yarımdır. Dudağının bir kıvrımına oturmuş bir acı yahut boğazının bir düğümüne takılmış gizli sözleri vardır. Bazı kelimeleri duyduklarında midelerinden başlayıp karınlarına doğru inen bir sızı saplanır. Omuzlarını öne düşüren bir çaresizlik taşırlar sırtlarında. Üzerlerine birkaç beden büyük gelmiş zoraki bir olgunluk giyerler. Bakışlarındaysa mecburi bir kabullenişle karışık, meçhul bir umut saklıdır. Oysa her çocuğun hesapsızca gülmeye hakkı var. Her çocuğun eşit koşullarda yaşamaya, eğitim görmeye, beslenmeye hakkı var. Hele yetimse bir çocuk, onu koruyup bir çatı altında toplayan bir yuvaya hakkı var. Onların yüzünü güldürmek, başını okşamaksa hepimizin görevi. Çünkü bu söz bize Efendimizin emaneti. Eksik olmasın yetimin yüzünden gülümsemesi, çaresizce akmasın gözünden yaşı. Yüreği kanamasın, kanadı kırık kalmasın diye biz varız. Vazife bilip kendimize çalışırız iyilik ve şefkatle. Yetişmek için yoksul, çaresiz yetimlere. Bizler ki birer elçi, birer emanetçi, onların dertlerini doldurup ceplerimize, yüklenerek omuzlarındaki yükü sırtımıza, yürürüz bir merhamet iklimine. Yürüdükçe artar gücümüz, çünkü bir el, bir el daha uzanıp umut olur geleceğe.
Muhabbetle pişen ekmeğin kokusuyla gireriz bazen yuvalara. Aç kalan kimse kalmayana dek herkesi komşu biliriz.
نشكر وقف دار الأيتام في اسطنبول.
İyilik için kan akıtırız yalnız. Rabbimiz için kurban edip nefislerimizi. İlk emre itaat edip birlikte yol alırız ufka umutla bakan gözlerle. Geleceğe ahlaklı, özgüvenli ve donanımlı bireyler yetiştirmek, küçük yüreklere büyük hedefler kazandırmak ümidiyle. Savaşın gölgesinden kaçıp güneşe bel bağlayan çaresizlere bir mihmandar oluruz. Yola güvenip kökleriyle bağlarını kopararak tutunacak yer arayanlara gelecek için bir umut oluruz. İyilik ve dine hizmet eden köklü bir maziden emanet alarak görevimizi yürüyoruz hep birlikte, umuda, geleceğe. Bir el, bir el daha, birlikte büyüyoruz. Sen de bizdensin, kardeşimizsin. Uzak durma, el ver.
Rabbim inşallah bu saati devam ettirdikçe inşallah yüz yaşına kadar bu hizmete devam edeceğim.